Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İstiklal TV ekranlarından yine bir hafta sonu manşet haberler programımızda sizlerle beraberiz. Bugün 30 Haziran Pazar. Bugün sabah yine sizlerle beraber Doğu Türkistan'daki güncel gelişmeleri konuşmaktan, sizlere derdimizi anlatmaktan kıvanç duyuyoruz abi efendim. İlk programımıza başlamadan önce manşetlerimize bir göz atalım. Ondan sonra içerikleri sizlere aktaracağız kıymetli izleyicilerimiz. İlk manşetimizde Ak Mescit'i Kızıl Bayrak yaptılar başlığı öne çıkıyor. Kurban Bayramı'nda Çin rejimi bir camiye baskın yaptı. Bununla ilgili haberimiz var. Bayramda yine sahtekarlığa soyundu Çin Komünist Partisi. Uygur Türklerini dans ettirerek Uygurlar mutlu imaj verdi. Ve Çin'den Uygurlar mutlu propagandası sürüyor Çin rejiminin. Geçtiğimiz hafta, yani daha doğrusu bayram haftası, bayramın sonraki günlerinde yaşanan gelişmeleri sizler için derledik kıymetli izleyicilerimiz. İlk haberimizle başlayalım. Doğu Türkistan'daki Çin rejiminin yıllardır sürdürdüğü sistematik soykırım kapsamında Uygur Türklerine ait olan, Müslümanlara ait olan mescit, işte çeşitli İslami içeriklerin hepsinin tamamının yasak olduğunu biliyoruz zaten. Bu kapsamda Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı kapsamında uyguladığı zulüm raporlaştırıldı kıymetli izleyicilerimiz. İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından raporlaştırıldı. Şimdi aslında Çin, işgalci Çin rejiminin yıllardır Doğu Türkistan'da yürüttüğü sistematik soykırım siyaseti olan Xinjiang politikasından bahsediliyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Norveç merkezli Uygurlara Yardım Örgütü'nün işbirliği de hazırlanan bu raporda Doğu Türkistan'daki 25 bin köyün isimlerinin incelendiği ortaya konuluyor. Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki 630 köyün isimlerinin Doğu Türkistan'da yani Müslüman Uygur Türklerine, Türk kültür medeniyetine, tarihine ve değerlerini yansıtan bu değerlerden referans alan isimlerden uzaklaştırılarak Çin Komünist Partisi'nin yani Uygur kültürünü yansıtan isimler derken dutar biliyorsunuz Türk çalgı aletidir. Mazar gibi türbe isimleri var. Hoca, Hacı, Haniçe, Bahşi gibi kültürel değerlere atf yapılan isimlerden yoksun bırakılarak Çin Komünist Partisi'nin tercih ettiği o sapkın komünist ideolojisi içeren işte mutluluk, birlik, kızıl bayrak, uyum, gibi isimlerin verildiği ortaya konuluyor kıymetli izleyicilerimiz. Raporda belirtildiğine göre Çin Komünist Partisi'nin tercih ettiği bu ideolojik değişiklikler düzenlemenin ardından köy isimlerinin değiştirilmesi bu olayının 2017 ile 2019 yılları arasında malum Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yürürlüğe koyduğu toplama kampı, o büyük ölçekli keyfi tutuklama sırasında insanları tutuklayıp kampa atıldıktan sonra köy isimlerinin değiştirilmesinin yoğunlaştığı ortaya konuluyor. Doğu Türkistan'da zaten zaman zaman bu tür haberler geliyordu. Geçtiğimiz günlerde de Ramazan Bayramı arifesi içerisinde Doğu Türkistan'da Kur'an-ı Kerim öğreten bir hanımefendinin 14 yıl hapis cezasına çarptırıldığı bilgisini almıştık. Doğu Türkistan'ın Kaşgar şehrine bağlı Zulkum köyünde yaşayan Uygur Türk'ü kadın Özgür Asya Radyosu tarafından aktarılıyor. Uygur Türk'ü kadının Heyrunusa Mehmet adındaki Uygur Türk'ü kadının çocuklara Kur'an-ı Kerim öğrettiği gerekçesiyle 14 yıl hapis cezasına çarptırıldığı aktarıldı. Bu gibi Doğu Türkistan'da bu zulümler devam ediyor. Ardı arkası kesilmeden. Bir diğer haber de Kurban Bayramı'nda Müslümanlara eziyet kıymetli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Uygur Türklerine dini baskılar yoğunlaştırırken 2017 ile 2019 yılları arasında bu zulüm aynı şekilde Çin'in iç bölgelerindeki Hui Müslüman dediğimiz Tungan kesimine de aynı şekilde uygulanmıştı. Hatta uluslararası raporlar da var. Raporda camilerin birleştirilmesi adı altında Çin rejiminin resmi belgeleriyle delillenmiş Doğu Türkistan, Çin iç kesimlerindeki Yunnan, işte bu Ningxia, Hui bölgesi gibi bölgelerdeki camilerin kubbeleri tamamen yıkılarak Çin görünümü, Çin tapınağı görünümü verilmeye çalışılmıştı. En son gelen bilgilerde de Kurban Bayramı'nın 5. gününe denk geliyor bu. Hui Müslüman aktivist Ma Jun tarafından kişisel sosyal medya hesaplarında paylaşılan bilgi. Çin'in din karşıtı politikasının Kurban Bayramı'nda da sürdüğünü ortaya atıyor. Camiye baskın düzenleyip Çin rejimi dini kitaplara el koyduğunu gösteriyor görüntüler. Bu Kurban Bayramı'nın 6. 7. günlerine denk geliyor. Sabah saatlerinde Komünist Parti rejimi Henan eyaleti Sanya kentindeki bir camiye baskın düzenliyor. 24 saniyelik bu görüntü kaydında Çin polisinin camideki bütün dini içerikli kitaplara el koyduğu, Hui Müslümanların polise neden götürüyorsunuz? Yasa dışı içerik dediğiniz nedir, bize gösterir misiniz, bize anlatır mısınız dediği görülüyor kıymetli izleyicilerimiz.
Aslında Çin polisi kitapların şiddet ve terör konusu içerdiğini gerekçe göstererek bunu götürüyor. Ama tabii ki Hui Müslümanları buna tepki gösteriyor ama nafile. Ancak sosyal medyadan bu şekilde paylaşım yaparak tepkilerini gösterebiliyor. Daha fazlasını yaparsa sokaklara döküldü mesela geçen günlerde. Ancak Çin bunlara ağır biçimde böyle şiddet içerikli yani tepkiler veriyor. Engellemeye çalışıyor Müslümanların. Gördüğünüz gibi resimlerde Çin tapınağı görünümü verilmeye çalışıyor. Müslümanlara ait olan böyle camilerin kubbelerini, minarelerini yıkarak değiştiriyor kıymetli izleyicilerimiz. Evet. Ramazan bayramında yine sahtekarlığa soyundu Çin rejimi. Aslında bu gibi haberler zaman zaman çıkıyordu, haberleştiriyorduk ama Ramazan Bayramı'nda da aynı şey oldu, Kurban Bayramı'nda da aynı şey oldu. Çin rejimi işte Kurban Bayramı sırasında toplumun algısını değiştirmek ve dikkatini dağıtmak için kadim şehirlerden Hoten şehri biliyorsunuz, Navakoça bölgesinin sokaklarında bayram kıyafetleri giyen Uygur Türk'ü görünümlü, tabi aralarında da Uygurlar vardır ama Çinlilere böyle Uygur kıyafetleri giydirip dans ettirip Uygurlar mutlu imajı vermeye çalışıyor. Biliyorsunuz Doğu Türkistan'da Çin turizm cazibe merkezi gibi hani dışarıdan gelen uluslararası turistlere bölgede zulüm yokmuş gibi böyle maymun oynatır gibi Uygur Türklerini dans ettirip şarkı söyletip mutlu Uygur imajı çizmeye çalışıyor. Tabi Kurban Bayramı'nda da Uygur Türklerine hep Kurban Bayramı yasaktır. Ama Çin bayramları mecbur kutlatılıyor, dayatılıyor. Burada da çeşitli bölgelerde, şehirlerde gördüğünüz gibi Çinli tebaalar da var bunun içerisinde. Daha çok Çinliler yani Uygur kıyafetleri giydirip sanki onlar Uygur halkıymış gibi dans edip mutlu şarkı söyleyen, her şey güllük gülistanlık bir atmosfer yaratmaya çalışıyor. Oysa ki Doğu Türkistan'daki zulüm Kurban Bayramı'nda dahi devam ediyor. Zorla çalıştırma zulmü. Yeni gelen görüntülerden bahsediyor. Yeni görüntüler Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin Kurban Bayramı'nda dahi zorla çalıştırıldığını, zorla çalıştırma uygulamasının devam ettiğini ortaya koyuyor. Açık kaynaklardan elde ettiğimiz görüntülerde. Tabi bunlar Çin sosyal medya uygulamalarında paylaşılıyor. Kamp tanığı Zümret Davut hanımefendi bu konuda biraz hassas. Bunu gece gündüz demeden işte araştırıp oradaki delil niteliği taşıyan görüntüleri bu şekilde sızdırıyor. Şimdi Kurban Bayramı'nda görüyorsunuz bilinmeyen bir köy. Burada yüzlerce insan, Kurban Bayramı günü ha, yüzlerce insan tarlalarda zorla çalıştırılıyor. Nitekim uluslararası raporlar da var. Dünya üzerinde 100'den fazla ülke, 83'ten fazla marka zorla çalıştırma, devlet destekli zorla çalıştırma uygulamasından yararlanıyor Çin'in. Çin rejimi küresel pazara, küresel ticareti aktifleştirmek, bu bir kuşak bir yol projesini devamını sürdürmek için Uygur Türklerini bölgede köle işçi olarak çalıştırıyor. Her alanda güneş enerjisi olsun, otomobil yedek parçalar olsun, pamuklu ürünler olsun. Hatta pamuklu ürünler konusunda Doğu Türkistan'da %80, Çin'in %85 pamuk ihtiyacını karşılıyor Doğu Türkistan. Bölgede üretim yapılıyor ve bu üretilen mallar dünyaya ihraç ediliyor kıymetli izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi burada Uygur Türkleri bu şekilde zorla çalıştırılıyor. Evet. Çin'den Uygurlar mutlu propagandası. Demin söylemiştik. Kurban Bayramı sırasında Uygurlar mutlu imajı yaratmaya çalışmıştı. En son yine Kurban Bayramı sırasında yaşanan bir gelişme. 30'a yakın yabancı basın mensuplarını Doğu Türkistan'ı ziyaret ettirdi Çin rejimi. Kıymetli izleyicilerimiz, İstiklal TV ekibinin mercek altına aldığı Çin propaganda ağı Tanrıdağ haber sitesinde yer alan bilgilerden aktarıyoruz. Doğu Türkistan'daki soykırımı gizlemek için yapılıyor esasında bunlar hepsi. Pakistan, Afganistan, Suudi Arabistan, İran, Mısır, Yemen, Cezayir başta olmak üzere 30'a yakın İslam ülkesinden, çok özür dilerim, 24 İslam ülkesinden özenle seçtiği 30'a yakın gazeteci diyelim. Gazeteci müsveddesi diyemeyeceğim çünkü bazı insanlar gerçekten bilmiyor. Gidiyor orada gerçekleri görüyor. Çünkü Çin sübvansiyon sağlıyor bunlara. Para veriyor. Yani yüksek yüksek meblağlarla sponsor oluyor kendi ülkelerinde medya altyapısını oluşturmak için. Her çeşitli desteği veriyor. Bazıları geliyor bu Albanyalı Olsi Yazıcı gibi gerçekleri haykırıyor. Bölgede her şey yasak. Esselamu Aleyküm demek bile yasak şeklinde itirafları var. Orada bölgede gördüğü gerçekleri anlatıyor. Ama ne yazık ki haysiyetini yitirmiş, insanlık onurunu yitirmiş, Çinlilere satılmış olan bazı ülke gazetecileri var. Gidip orada Çin propagandası yapıyor. Zaten bu Propaganda gezisi de Çin'i anlamak için sözde Xinjiang gezisi adını vermişler. Bir gezi organize etmişler. Geçen haftalarda, önümüzdeki geçtiğimiz haftalarda Kurban Bayramı sırasında ikiye bölünmüş ekip, bu 30'a yakın gazeteci Doğu Türkistan'ın güneyini ve kuzeyini gezmişler. Orada işte Ürümçi'de sözde terörle mücadele müzesi var ve çeşitli bölgelerde gezinti gerçekleştirmiş. Çin Küresel Televizyon Ağı SGTN tarafından 2024 yılında başlatılan yabancı yayın kuruluşlarının Doğu Türkistan gezisi adı altında bir proje kapsamında yapılıyor bunlar. Çin'in daveti üzerine bölgeye giden bu konuk heyet öncelikle işte Korgas Uluslararası Ticaret Bölgelerini geziyor. Vay efendim işte sözde Xinjiang'ın kalkındığını görüyoruz. İnsanlar, halk birbiriyle gayet mutlu. Her milletten insanlar birbiriyle mutlu mesut yaşıyormuş. Bölgede hiçbir şey yok şeklinde açıklama yapıyorlar ve Çin propagandasına alet oluyorlar kıymetli izleyicilerimiz. Yabancı muhabirler merkezi şehir Ürümçi'de gezinti yaptı. Kaşgar ve diğer şehirlerde de gezdi. Ancak bu tür geziler sadece Çin'in işine yarıyor. Doğu Türkistan'daki gerçek durumlarsa örtbas ediliyor kıymetli izleyicilerimiz. Şu an yaşadığımız bu dünyada Gazze'de yapılanları açık açık bütün dünyanın gözü önünde insanları vahşice katledildiğini, insanların, çocukların, kadınların, annelerin katledildiğini görüyoruz. Sosyal medya imkanımız var. Her yerde boy gösteriyor videolar. Ancak Doğu Türkistan'da Çin gibi böyle sinsice düşman hiçbir şekilde İslam dünyasının, İslam ümmetinin başına gelmemiştir belki. Filistin'de Yahudiler açık açık yapıyor. Gerçi dünya Müslümanları ve İslam ülkeleri buna hiçbir şekilde engelleyecek şekilde böyle adımlar atamasa da bir şekilde sesini çıkarabiliyor. Ama Doğu Türkistan'da Çin rejimi gördüğünüz gibi her şeyi sinsice, haince, alçakça yapıyor ve üstelik bunun üzerinde kapatmaya yönelik propaganda çalışmalarını arttırıyor. Ekonomik ve teknolojik gücü sayesinde ülkelerin sesini de susturuyor kıymetli izleyicilerimiz. Doğu Türkistan'daki zulüm hiçbir şekilde yavaşlamadı, hafiflemedi. Aynı şekilde hatta ki daha fazlası yapılıyor ama bunu duyurmak sadece Doğu Türkistanlı bireyler tarafından çok cılız sesle ancak mümkün olabiliyor. Biz bütün derdimizi sizlere anlatıyoruz. Destekçilerimiz sizlerin sayesinde biz güç alıyoruz. Bu davada seslerimizi bütün dünya kamuoyuna, özellikle de Türk ve İslam kamuoyuna anlatmak için sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var kıymetli izleyicilerimiz.
Bizi desteklemeyi unutmayın. Bugünkü programlarımızı da burada noktalıyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde yine farklı konularda, farklı programlarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, hayırlı pazarlar.